Eğer önceden bilseydim kendime hakim olabilirdim. Ama şimdi ne yapacağım kardeşim? Hayatım yine karanlığa gömüldü. Düştüğüm boşluktan artık kimse çekip çıkaramaz beni. Defol git buradan. Benim artık hiç kimsem yok.
Öyle deme abi. Ne olur şunu anlamaya çalış. O iş geçmişte kaldı. Sen artık Ichcha ile evlendin. Ve onu çok seviyorsun.
Peki Ichcha? O beni seviyor mu Vir? Söylesene.
Evet abi. Seni seviyor.
Yalan! Dil ucuyla söylenen şey gerçek değildir kardeşim. Vansh Singh Bundela. Bağımlının teki. İşe yaramaz biri. Böyle birini kim sever ki? Ichcha benimle sadece bana acıdığı için evlendi.
Hayır. Bu doğru değil abi, sen de biliyorsun. Ben senin kardeşinim abi, Vir. Sana hiçbir zaman yalan söylemem.
Sus Vir! Daha fazla konuşma Vir. Bu ellerimle resmini yaptım onun. Ama meğer o benim değilmiş. Sen de değilmişsin. Meğer ben herkes için bir yükmüşüm Vir. Sen de bu yükten kurtul kardeşim. Ve beni yalnız bırak.
Sen yük değilsin abi. Asıl ben sana yük oldum. Vur bana. Ceza ver istersen. Aynı çocukluğumuzda yaptığımız gibi. Ben bir yaramazlık yapınca sen bana tokat atardın ya. Vur hadi abi. Vur bana. Vur. Özür dilerim. Ben senden gerçekleri saklamak istemezdim abi. Ama ne yapayım? Onca yıldan sonra gözlerinde bir umut ışığı görmüştüm. Onca yıldan sonra karanlıktan çıkmıştın. Ne olur affet kardeşini abi. Lütfen.
Bu mu geçmişin? Bu mu senin geçmişin?
Mektupta bu mu yazıyordu? Ne sanıyordun? Eğer bu gerçeği bilseydim seni kabul eder miydim? Seni kabul eder miydim hiç? Meğer evlendiğim kız kardeşimin eskisiymiş. Meğer o kız bana acıdığı için evlenmiş.
Vanş.
Bir ömür boyu mutlu olun oğlum.
Kızım artık sana emanet. Ama eğer olur da bir şeye ihtiyacınız olursa ben her zaman yanınızdayım. Hiç merak etmeyin.
Kızım, iyi bir eş olacaksın. Dualarım hep seninle.
Pes etmeyen insanlar asla kaybetmezler. Cesur insanlarsa hiç pes etmezler, değil mi?
Anne, baba, ben pes etmeyeceğim. Asla. Ben çocukken verdiğim sözün arkasında duracağım. Ben bu evliliği mutlaka kurtaracağım.
Bana hangi geçmişinden söz ediyorsun? Bu geçmişinden mi?
Hatırlıyor musun? Babam doğum gününde sana yeni bir bisiklet almıştı. Ben de o bisikleti kullanmak istemiştim. Ama çok küçüktüm. Ayaklarım henüz pedallara yetişmiyordu. Yine de denemiştim. Ama düşmüştüm. Tüm çocuklar bana gülmüştü. O zaman da bana küçük olduğumu söylemiştin. Çok küçüktüm. Bu söylediğine çok sinirlenmiştim. Sana o gün adınla hitap etmiştim. Vanş, senden küçük değilim ve küçük kalmayacağım demiştim. Göreceksin. Seni geçip daha büyük olacağım demiştim. O gün annem beni ilk ve son kez tokatlamıştı. Daha çok sinirlenmiştim. Ve oturup ağlamaya başlamıştım. Dedemin yanına geldim. Ve dedem birbirimizi korumamız gerektiğini ve bazı kararları vermenin bize düşmediğini, Tanrı'nın bizim adımıza verdiği bazı kararlar olduğunu söylemişti. Ve dedem haklıydı. Vanş senden önce doğdu. Bu yüzden senden büyük dedi bana.
Dedemiz çok haklıydı abi. Bazı kararları biz veremiyoruz. Bazı şeyleri değiştirecek gücümüz de yok. Bak abi, Ichcha ile senden önce tanıştığım doğru. Ondan hoşlanmıştım, bu da doğru. Onunla evlenmek istiyordum. Ama bu evlilik gerçekleşmedi. Kaderin bizim için farklı planları vardı. Demek ki Ichcha'nın benim hayatıma girme sebebi seninle tanışmakmış abi. Kaderde bu yazılıymış. Dedemiz haklıymış abi. Bazı kararları yalnızca Tanrı verebiliyor. Ve bence Ichcha'nın senin eşin olması onun kararıydı.
Bana hangi geçmişinden söz ediyorsun? Bu geçmişinden mi? Sen bana bunu mu anlattın? Bu mektupta yazılanlar geçmiş değil. Bunlar senin hissettiklerin. Eğer bunları daha önce bilseydim seninle evlenmeyi ister miydim hiç?
Ne duruyorsun? Boyamayacak mısın? Dursana. Dur, bu ne acele böyle? Tapasya? Sen ne duruyorsun? Yüzünü boyasana hadi.
Neden böyle oldu hiç anlayamıyorum. Sanki mutsuzluk Veer'in hayatının bir parçası oldu.
Hiç merak etme. Çok yakında o da mutlu olacaktır.
Gerçekten mi?
Evet.
O halde gelin hanımla beraber üzüntüler de gidecek.
Ne dedin sen? Gelin hanım gitti mi?
Evet, gelinimiz öfkeyle evi terk etti.
Kardeşim, Tapasya ile aran nasıl? Mutlu değil misiniz yoksa?
Hadi gel içeri girelim abi.
Bu konuyu konuşmadan içeri girmeyeceğim. Aranız nasıl? Onu seviyor musun, bana söylesene.
Bana güven abi. İkimizin de çok mutlu bir evliliği olacak.
Kardeşim, bu konuyu Tapasya'dan da dinlemek istiyorum. Neler oldu? Hı?
Abi lütfen içeri girelim.
Önce Tapasya'yı buraya getir.
Aksi halde eve girmeyeceğim. Aranızdaki evliliğin gerçek olduğunu görmeden bu kapıdan içeri girmeyeceğim.
Abi lütfen. Ichcha seni bekliyordur.
Sen Ichcha'yı hiç düşünme.
Lütfen abi, rica ediyorum. Şimdi içeri girelim. Tapasya'yla sonra konuşursun.
Kendi evliliğimdeki gerçekleri öğrendiğim için o evden çıktım Veer. Şimdi ise tüm gerçeği öğrendiğimde o eve gireceğim.
Tamam abi. Ben gidip Tapasya'yı getireyim.
Tapasya ile aranızdaki evliliğin gerçek olduğunu duymadan bu kapıdan içeri girmeyeceğim.
Tapasya! Tapasya! Nerede bu kız?
Yalnız mı geldin? Vanş nerede?
Abim dışarıda. Tapasya nerede? İçeri girmek istemiyor. Kimseyle konuşmak istemiyor. Tapasya'yı ona götürmeye geldim. Gerçekleri Tapasya'dan dinlemek istiyor. Bizim mutlu bir çift olduğumuzu ondan duymak istiyormuş. Ondan sonra içeri girecekmiş.
Şimdi buradan gidiyorum. Ama şunu sakın unutma. Sen bugün evliliğini kurtarmak adına bana el kaldırdın. Bugünden itibaren önce sen, sonra da o çok değerli birin benden özür dileyinceye kadar bir daha bu kör olasıca evin yakınından bile geçmeyeceğim Ichcha.
Tapasya nerede?
Tapasya gitti. Ben her şeyi Vanş'a açıklayacağım. Sonunda bana inanacak. Bana güvenmek zorunda.
Eğer bu evlilikle oyunlar oynamaya kalkarsan karşında kesinlikle beni bulursun.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।